Katıldığı çevre konferansını tamamladık. Saymakla bitmiyor. Yani Yakın Doğu Üniversitesi'ne gelip de e, nokta koymak imkansız. Ben bunu söylemek istiyorum. Virgül koyuyoruz ve e, devam edeceğiz. Bizler hangi aşamalarda, hangi katkılarda bulunabilirsek bunu yapacağız, yapmalıyız. Yani üniversitelerimizin, tabii ki bütün üniversitelerimizin geneline, çünkü Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyaya açılan pencereleri üniversitelerden başlamıştır. Bunu hep söyledik. Onun için bütün üniversitelerimize, ama bugünkü ziyaretimiz Yakın Doğu Üniversitesi, son dönemlerin büyük hamlelerini gerçekleştiren Yakın Doğu Üniversitesi, kütüphanesiyle, fakülteleriyle, konferanslarıyla gerçekten büyük bir atılım içerisinde. Destek vermek hem görevimizdir, hem de bu ülkeye yapabileceğimiz en önemli açılımdır. Dışişleri Bakanı olarak birkaç kelime söylemek gerekirse, Dışişleri Bakanlığı kendi başına dünyaya açılımı sağlayamaz. Dışişleri Bakanlığı sivil toplum örgütleriyle, üniversiteleriyle, turizmci girişimcilerle, ticaret odasıyla, sanayi odasıyla, ben hep tekrarlıyorum. Hep birlikte bir açılım yapacağız, yapmalıyız. O bakımdan her zaman yanınızdayız. İslam Konferans Örgütü Genel Sekreterinin buraya yaptığı ziyaret çok önemli bir ziyaretti. Cidde'ye ikinci kez gittiğimde geçen hafta Cidde Ekonomik Forumu'na katıldım. Ve inanın buraya gelmeyen kişiler buradaki üniversitelerimizi, Yakın Doğu Üniversitesi'nin altyapısını, imkanlarını ve gerçekleştirdiği konferansı konuşuyor. Onu size söylemek istiyorum. Ziyaret ettiğimiz çok üst düzey siyasiler vardı. Çok üst düzey ticari ilişkileri olan kişiler vardı. İslam ülkelerinin Ticaret ve Sanayi Başkanı'nı, odası başkanını ziyaret ettik. Konferansı sordu bize. Yani dünyaya ses getirmiştir. O bakımdan bu açılımlar bizleri dışarıya taşıyacaktır. Ben hem partim adına hem bakanlarımız adına hükümetin bir parçası olarak üniversitelerimize, Yakın Doğu Üniversitesi'ne yapılan, yapılacak olan tüm atılımlara, tüm gelişmelere destek vermemiz gerektiğini ve vereceğimizi de buradan belirtmek istiyorum. Ee, gerçekten önümüzdeki süreçte sizlerle birlikte çok güzel hizmetler vereceğimize inanıyoruz.